Meali el Yâsîn Sûresi 16 ile 30 ayet Bölüm 2. Bismillahirrahmanirrahim. 36 Yasin 16. Elçiler dediler ki, Rabbimiz biliyor, biz gerçekten size gönderilmiş elçileriz. 17. Bizim vazifemiz, açık bir şekilde Allah'ın buyruklarını size tebliğ etmekten başka bir şey değildir, dediler. 18. Bunun üzerine onlar gülümseyen surat, doğrusu siz bize uğursuz geldiniz. Eğer bu işten vazgeçmezseniz, andolsun sizi taşlarız. Ve bizden size mutlaka fena bir kötülük dokunur, dediler. 19. Elçiler şöyle cevap verdi, sizin uğursuzluğunuz sizinle beraberdir. Size nasihat ediliyorsa bu uğursuzluk mudur? Bilakis, siz aşırı giden bir milletsiniz. 20. Derken şehrin öbür ucundan bir adam koşarak geldi. Ey kavmim, dedi, bu elçilere uyunuz. 21. Sizden herhangi bir ücret istemeyen bu kimselere tabi olun, çünkü onlar hidayete ermiş kimselerdir. Tırnak işareti. 22. Bana ne olmuş ki, beni yaratana ibadet etmeyecekmişim. Halbuki, hepiniz ona döndürüleceksiniz. Tırnak işareti. 23. Ondan başka tanrılar mı edineyim? O çok esirgeyici Allah, eğer bana bir zarar dilerse onların, putların, şefaati bana hiçbir fayda vermez, beni kurtaramazlar. Tırnak işareti. 24. İşte o zaman ben apaçık bir sapıklığın içine gömülmüş olurum. Tırnak işareti. 25. Şüphesiz ben, Rabbinize inandım, beni dinleyin. Tırnak işareti. 26. Ona, cennete gir, denilince. Keşke, dedi, kavmim bilseydi. 27. Rabbimin beni bağışladığını ve beni ikrama mazhar olanlardan kıldığını. 28. Biz ondan sonra, onun milletini helak etmek için üzerlerine gökten herhangi bir ordu indirmedik ve indirecek de değildik. 29. Onları helak eden, korkunç sesten başka bir şey değildi. Birdenbire sönüverdiler. 30. Ne yazık şu kullara! Onlara bir peygamber gelmeye görsün, ille de onunla alay etmeye kalkışırlar. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.